Selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Gökçe ve Elvin
Cipsi yarışması.
cips yarışması yapacaklar. Soğan halka cipsi. Bir de üzüm. Üzüm var böyle. Üzüm yarışması yapacaklar bakalım. Hangisi önce yiyecek yarışması. Gökçe mi daha çok yiyecek, Elvin mi? Görelim. Bakalım. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar daha önce de yapmıştık bu yapmıştık bunu.
Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayan arkadaşlar abone olsun. Videolarımızı beğenip bizi izlemeyi, takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, hadi başlayalım. Cipsilerimizi dağıtıyorum. Öncelikle. Arkadaşlar eşit şekilde zaten cipsilerimiz. Evet. Şimdi süre tutalım, başlayalım. Kaçta Elvin, başladık mı?
Başlayamadık henüz.
Ne yapalım biliyor musunuz? 2 dakika, 2 dakika tutalım. Tamam mı? 2 dakikada hanginiz çok yiyecek ama dikkat edin, tamam mı? Hadi bakalım başlayalım.
Ben kazandım.
Dikkatli yiyin yine de. Gökçe sen de biraz yanaş. Bakalım arkadaşlar, Gökçe mi Elvin mi kazanacak?
Ben kazanacağım ben.
Kaybedebilirsiniz zaten. Önemli olan eğlenmek, yarışmak, tamam mı?
Ben kazanıyorum.
Tamam, ağzındayken konuşma ve dikkatli ye. Boğazınızda kalmasın.
Anne su verir misin?
Annem biraz ye. Ey Gökçe, sen istedin önce, bakalım. Bir yudum. Yoksa tıkar. Hadi bakalım. Ha, tamam, hadi devam edin. Bir dakikanız gitti bile. Kalan bir dakika. Hatta daha az. Vay Gökçe. Evet, sonradan yavaş yavaş başladı ama Elvin'i geçti. Elvin düzgün ya annem. Dikkatli ye. İlla kazanacağım diye bir şey yok. Tamam mı? Bak bu sefer de boğazında kalmasın. Dikkat edin.
Cips, beğendiğiniz cipsten mi? Güzel mi? Elvin sen çok yavaşsın anne. Acaba seninki mi çok oldu diyeceğim ama eşit koyduk. <laughs> Gökçe hadi devam et.
Devam yok.
Tamam, süre bitti. Süre bitti artık. 2 dakika doldu. Artık süre bitti arkadaşlar. Ve kazananımız bu sefer Gökçe. Ve kazanana üzüm de aynı kişiye denk gelirse, eğer üzümü de yediğiniz zaman aynı kişi kazanırsa o kişiye 200 TL ödül var. Tamam mı? Evet. Tamam mı?
Hı.
Tamam. Süremiz bitti Elvin. Alalım. Onu sonra devam edersin.
Anne ben 3 kaldı. Elvinin o çok.
Devam edersin yine.
Ama çok
Birazdan. Birazdan devam edersin. Üzümlere geçeceğiz hadi. Yeseydin hızlı hızlı. Bilerek de yavaş yemiş olabilir Elvin'e.
Oraya getirip koy.
Hiç belli olmaz.
Sen de yemek isteyebilirsin.
Evet. Üzümlerimiz. Tamam hadi bakalım. Başlıyoruz. 2 dakika. Acele etmeyin. Çekirdekleri olabilir. Çiğnemeyin. Diri diri yutmayın. Evet. Daha zamanınız var. Acele etmeyin. Tam devam et. Bir şey yok.
Ben kazandım.
O zaman ikinize de para yok. <laughs>
Aa, bana bir eşit.
Aynı kişi. Aynı kişi olursa dedik. O zaman siz ne yapalım? 200 TL'yi bölüşün o zaman yani. Çünkü aynı kişiye olursa, tekrar aynı kişi kazanırsa 200 TL.
İkimiz kazandık.
Onu birazdan devam edersin. Evet, 2 dakika falan olmadan zaten bu sefer de Elvin bitirdi. Elvin oturur musun? Elvin oturur musun? Birazdan devam et. Tamam mı? Evet arkadaşlar, Gökçe cipsinin kazananıydı. Üzüm yarışmasının kazananı da Elvin. Evet arkadaşlar, ben aynı kişi kazanırsa 200 TL demiştim. Aynı kişi kazanamadı. Bu sefer Elvin. Birinde de Gökçe kazandı. O zaman ikisi de yarı yarıya bölüşsün artık. Ne yapalım, ben vereyim de. Öyle.
İkimiz de kazandık.
Evet bakalım. Evet, bu kadar arkadaşlar.
Eğlendiniz mi?
Eğlendik. Ben
Sen üzümü biraz hızlı yedin yalnız.
eğlendim valla.
Evet.
Ağzım çok büyük onda. Anne bence elimi hile yapıyorum.
Ağzın büyüklüğünden değil, hızlı yediğin için. Hayır. Evet bakalım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.
Kanalımıza
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın. Gökçe sen söyleyebilirsin.
arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum.